Alo anne. İndim ben. Bavulumu bekliyorum şimdi. Çok rahat geçti. Sen ne yaptın? Doğalgaz açmaya geldiler mi? İyi.
Selam.
Yapma milletin içinde.
Kimden korkuyorsun ki burada artık?
Hiç ummadık yerden bir tanıdık çıkar şimdi. Allah korusun.
Ver girelim bir an önce.
Hangi kapı?
Burası. Gel.
Notumu iletmişsiniz, teşekkürler.
Rica ederiz.
Yerleşelim, hemen çıkar gezeriz.
Olur. Bizimkileri arayayım, indiğimi söyleyeyim de bari merak etmesinler.
Tamam canım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aman orada bir itibar ediyorlar insana. Bir saygı, bir hürmet. Aa, müdür hanım arkamdan ağlıyordu neredeyse.
Orada da sevdirdiniz kendinizi tabii.
Anne, bulgur ıslatmışsın sen. Ne yapacaksın onunla?
Aa, kısır için yavrum.
Alo?
Abla merhaba.
Leyla? İndiniz mi canım? Merak ediyorduk biz de.
Oh çok şükür.
Biraz rötarımız oldu. İndik şimdi, otele geldik.
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi. Kısa sürüyor zaten. Konuşa konuşa geldik arkadaşlarla.
Hava nasılmış hava?
Annem hava nasıl diyor.
Güzel. Ama biliyorsun ben hep seminerde olacağım. Havayla işim yok yani.
Anladım. Vereyim mi annemi, konuşacak mısın?
Yok. Haber vermek için aradım ben. Söylersin.
Tamam canım, söylerim.
Evde durumlar nasıl? Herkes iyi mi?
İyi. Cevriye Hanım'ı çıkardık biz de. Eve dönmeye razı ettik sonunda.
Bakalım, daha tam kararımı vermedim.
Kusura bakma, gözün aydın diyemeyeceğim. Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Abla, ben seminerde olacağım için telefon hep kapalı olacak. Merak etme.
Arada ara ama habersiz bırakma, babam merak eder.
Tamam, ararım. Hoşça kal. Herkese selam.
Söylerim canım. Hadi iyi çalışmalar. Herkese selamı var.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
İnsanoğlu kuş misali.
Öyle.
Otellerine gelmişler şimdi. Sürekli seminerde olacaklarmış. Telefonum kapalı olur, merak etmesinler dedi.
Anladım.
Böyle gezmelere götürdüklerine göre işi iyi demek ki.
Aa iyi iyi. Leyla çok memnun.
Aman bari o taraftan yüzü gülsün çocuğun.
Bulgur kısır içinmiş. Gel yapalım hemen.
Buyurun efendim. Rica ederim.
Teşekkürler. Hadi.
Çok huzursuz içim. Feci suçluluk duyuyorum.
Başlama lütfen Leyla. Ne konuştuk? Bu iki gün sadece bizim olacak. Sadece.
Dur bir dakika, şu telefonu kapatayım. Aa. Ferhunde mesaj atmış.
Ne diyor?
Dur, açılıyor. Resim mi bu? Ne?
Ne oldu? Ne oldu Leyla?
Bizi görmüş.
Allah kahretsin.
Havaalanı da çekmiş. Takip mi etti bizi acaba?
Ne bileyim ya.
Aldı kokuyu bu. Takip etti garanti.
Belki de tesadüfen oradaydı.
Biz niye görmedik peki? Of of! Biri görmesin diye o kadar dikkat et. Sonra git en olmayacak insana yakala. Ne biçim bir şey bu? Nasıl bir şans? Gel de delirme.
Sakin ol.
Uf, durmayacak bu kadın. Kullanacak bunu. Yandım ben, mahvoldum. Niye uğraşıyor benimle? Niye? Ne istiyor benden?
Bana ver.
İndiniz mi? Nasıl geçti yolculuk?
Allah cezanı versin Ferhunde. Allah kahretsin seni. Kahretsin.
Şşş. Sakin ol bakalım, çok ayıp.
Ne istiyorsun sen benden ha? Niye uğraşıyorsun? Niye peşimde dolaşıyorsun? Niye?
Peşinde falan dolaştığım yok. Sen çıkıyorsun karşıma, ne yapayım?
Ne derdin var benimle? Bırak artık yakamı.
Ver.
Rahat bırak beni.
Benimle uğraşılmayacağını anladın artık değil mi?
O resimde ne yapacaksın?
Bilmem. Senin kendine yaptığın kötülükten daha büyük bir kötülük yapamam herhalde. Hala nasıl o adamla birlikte olabiliyorsun? Sana çektirdikleri yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun o adamdan? Mahvedecek seni. Evdekiler bilmiyor tabii değil mi?
Uğraşma benimle Ferhunde. Bak bunu da kullanmaya kalkarsan seni çok fena yaparım.
Bana bak yılan. Bu sefer seni öldürürüm, anlıyor musun? Bu sefer çok kötü olur.
Beni tehdit edeceğine kendi başına gelecekleri düşün sen. Şevketler duyarsa ne olacağını düşün.
Buna cesaret ettiğin anda bitersin. Yemin ediyorum yaşatmam seni artık.
Ay çok korktum.
Sana o kadar söylüyorum. Akıllı ol, ayağını denk al. Yoksa bu senin sonun olur.
Gerizekalılar.
Bir şey yapamaz, korkma.
Allah'ım neden böyle oluyor hep? Neden bunlar benim başıma geliyor?
Şş, Leyla, kendine gel lütfen. Korkma diyorum sana, bir şey olmayacak.
Elinde böyle bir koz varken susup oturacağına inanıyor musun? Oğuz, dönelim ne olur.
Saçmalama. Bu iki gün bizim olacak dedim. Her şeye rağmen öyle olacak.